Şimdi acziyette daha evvel bu acz ve aşk meselesi bahsinde bir perde açıldı. Doğrusu ben de hayran oldum. Aşkta hücum var. Aczde çekilme var. Aşkta işgal var. Aczde terk etme var. Onun için acz terk ettikçe ilahi kanuna göre boşluk kalmıyor. Onun yerine kudret dolduruyor. Aczle aşkın mühim farkı bu. Allah bunu inkişaf ettirdi. Aşkta sevdiğine kavuşma azmi vardır. Hamle vardır. Doldurma vardır. Sevgilimin etrafını doldurayım. Ona kavuşayım. Acizde çekilme var. Büzülme var. Yıkılma var. Çekildikçe kudret dolduruyor. Çekildikçe kudret dolduruyor. Çekildikçe kudret. Ne kadar acizde inkişaf etti, o kadar kadir hakim oluyor. Demek ki aczde bir amel yok. Aczde terk var. Çekilme var, idrak var. Tespit var, teşhis var. Geri çekiliyor. Kendini çekiyor, biliyor. Bir şey değilim. Hakiki manada bunlar. Filmden olmuyor. Çekildiği zaman onun yerini kudret dolduruyor. Meydana gelen boşluğu kudret dolduruyor. Elbette insanın kudretiyle yapamayacağı şeyi kadir kudretiyle yapıyor. Aczin hikmeti bu. Sen ne kadar geri çekildin, çekildiğin yeri ilahi kudret dolduracaktır. Ne kadar yapamıyorsan o kadar çok iş yapacaksın. Aczde nihayetsiz kuvvet var dediği bu. Aczde nihayet kudret var, kuvvet vardır dediği bu. Çünkü kendisi araziyi terk ediyor. Araziyi muktedire bırakıyor. Muktedir yapıyor. Şeriat da gelecekse, sünnet seniye de gelecekse, nizam da gelecekse bu sırla gelecek.